Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün de sevgili arkadaşlar optik alanında devam ediyoruz. Şimdi kalın kenarlı mercekte, Iraksak mercekte özel ışınlar. İnce kenarlı yakınsak mercekte özel ışınları vermiştik. Şimdi kalın kenarlı Iraksak mercekteki özel ışınlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu özel ışınlar dediğim zaman hiçbir zaman bunu diyoruz. Bu özel ışınlar yani merceğin kırılma indisi ortamın kırılma indisinden büyük arkadaşlar. Tamam. Merceğin kırılma indisi ortamın kırılma indisinden büyük. Eğer ortamın kırılma indisi daha büyük olsaydı bu özel ışınları çizemezdim. Dolayısıyla birinci özel ışın sevgili arkadaşlar bakın. Asal eksene paralel gelen ışın, tamam mı? Kırıldıktan sonra uzantısı odaktan geçer. Özel ışınımızdan biri bu. Unutmuyoruz değil mi? Merceklerde daima iki kırılma vardır. Girerken ve çıkarken, ama biz tek kırılma varmış gibi ne yapıyorum arkadaşlar? Çiziyorum. Dolayısıyla asal eksene paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Diğer bir özel ışın arkadaşlar odaktan geçecekmiş gibi gelen ışın arkadaşlar ne yapıyor? Asal eksene paralel gidiyor. Yani ışığın bir yerde tersinelik özelliği değil mi arkadaşlar? 1 ve 2 numaralı özel ışınlarımız bunlar. Değil mi? Merceklerde iki odak, iki merkez var. Dolayısıyla üçüncü özel ışınımız arkadaşlar optik merkezden, yani asal eksenle merceğin merkezinin kestiği noktadan ışın kırılmadan geçer. Tamam mı arkadaşlar? Kırılmadan geçer. Bu da 3 nolu özel ışınımız. Arkadaşlar 4 nolu özel ışınımız ne sevgili arkadaşlar? Bakın. Merkezden geçecekmiş gibi gelen ışın. Arkadaşlar bakın. Merkezden gelen geçecekmiş gibi gelen ışın kırıldıktan sonra uzantısı diğer mercekten, diğer oda merkezden geçecekmiş şekilde ne yapar arkadaşlar? Kırılır. Dolayısıyla bu da bir özel ışınımız. Yine aynı şekilde burada da yine bakın değil mi? Göndermişiz. Bak burada merkezden geçecekmiş gibi geliyor ama geçemiyor. Ne yapıyor? Kırılıyor. Kırılan ışının uzantısı diğer merkezden ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Değil mi? Burada hepsi nedir? Merceğin kırılma indisi ortamın kırılma indisinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar. Beşinci özel ışınımız sevgili arkadaşlar bakın. Kalın kenarlı merceğe odak noktasından geçerek gelen ışın sevgili arkadaşlar bakın. Odak noktasından geçerek gelen ışın arkadaşlar Kırıldıktan sonra uzantısı görüyorsunuz F bölü 2'den geçecek şekilde ne yapar arkadaşlar? Kırılır. Dolayısıyla doğrultusu nereden geçecek? F bölü 2'den. Sevgili arkadaşlar, bir hatırlatayım. Kalın kenarlı mercekler ışığı kırdıktan sonra asal eksenden uzaklaştırır arkadaşlar. Tamam mı? Bak hepsinde bir uzaklaştırma var sevgili arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bak hep uzaklaştırıyor. Bunu unutmayalım. Ama ince kenarlı mercek olsaydı yakınlaştıracaktı. Asal eksene doğru kıracak. Dolayısıyla odaktan gelen ışığın kırıldıktan sonra doğrultusu, uzantısı nereden geçiyor? F bölü 2'den ne yapıyor? Geçiyor. Yani o mercekle odak noktasının orta noktasından geçiyor. Dolayısıyla 6. özel ışınımız sevgili arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, F bölü 2'den geçecekmiş gibi gelen ışın. Bakın sevgili gençler. Bakın alıyorum, bu ışın geliyor. Doğrultusunu alıyorum. Bakın F bölü 2'den geçecekmiş gibi geliyor. Ama ne yapıyor? Mercekte kırılmaya uğruyor. Ve dolayısıyla doğrusundan saparak ne yapıyor? Odaktan geçiyor sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bu da diğer bir özel ışınımız. Demek ki F bölü 2'den, yani odakla merceğin orta noktasından geçecekmiş gibi gelen ışın kırıldıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Odaktan geçecek şekilde kırılıyor. Yani şurayla 5 ile 6 birbirinin tersine özelliği sevgili arkadaşlar. Diğer bir özel ışın sevgili arkadaşlar, değerli gençler, bakın bu da bir kalın kenarlı mercek. Hani ince kenarlı mercekte 3F'ten gelen ışın 1,5 F'ten, 1,5 F'ten gelen kırıldıktan sonra 3F'ten geçiyordu değil mi? Çukur aynada da yansıma, aynalarda da yansımalardan sonra. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakın bir ışın sevgili arkadaşlar, farklı bir renkli kalemle şey yapayım. Bakın ne yapıyor? Buradan bakın mavi ışın ifade ediyorum. Bak mavi ne yapıyor? Gelen bir ışın, bak mavi kalemle çiziyorum. 3F'ten geçecekmiş gibi geliyor. Bakın asal eksenden merceğe 3F uzaklıktan geçecekmiş gibi geliyor. Kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın şu kırıldıktan sonra uzantısı nereden geçiyor? 1,5 F'ten. Yani 3F'ten geçecekmiş gibi gelen ışın kırıldıktan sonra uzantısı ne yapar? 1,5 F'ten geçer. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar diğer bir özel durum bakın 8 kırmızı kalem ne yaptım? Aldım. 1,5 F'ten geçecekmiş gibi gelen ışın. Bak şurası 1,5 F arkadaşlar. Geçecekmiş gibi gelen ışın Bu sefer kırıldıktan sonra uzantısı nereden geçiyor? 3F'ten geçiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar kalın kenarlı mercekteki özel ışınlar. Yani bu özel ışınların bu durumlarını iyi bileceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla görüntü çizimlerinde bunları ne yapacağız? Kullanacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, değil mi? Bu çizdiğim özel ışınların hepsi merceğin kırılma indisi ortamın kırılma indisinden büyükse geçerli. Eğer ortamın kırılma indisi daha büyükse bir sefer, değil mi? Kalın kenarlı mercek ne yapacak? İnce kenarlı mercek özelliğini ne yapacak arkadaşlar? Gösterecek. Ortamın kırılma indisi daha büyükse. Dolayısıyla hemen alalım. Bakın. Eğer arkadaşlar bir çizdim hemen şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın. Asal ekseni çiziverdim. Optik eksen o noktası. Değil mi? Bakın aldım. Aldım arkadaşlar. Bakın iki, değil mi? İki mercek, iki odak var. Bura iki F'ler merkez. Dolayısıyla bakın arkadaşlar. Eğer bir ışın kalın kenar geldi bakın. Geldi şöyle arkadaşlar. Geldi bakın şu şekilde gitti. Olabilir mi? Olur arkadaş, değil mi? Eğer burada ortamın kırılma indisi merceğin kırılma indisinden büyükse bir sefer ne oluyor burada? Arkadaşlar benim kalın kenarlı ıraksak merceğim ince kenarlı mercek özelliğini ne yapıyor arkadaşlar? Gösteriyor. Tamam, bu gibi şeyler, durumları unutmayalım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar soru çözümleri yapalım. Konu pekiştirme anlamında olsun. Hemen başlayalım. Evet, hemen bir düşüneyim, bir soru baskısı yapayım. Evet, hemen çiziyorum arkadaşlar. Bir tane ince kenarlı mercek çizdim sevgili arkadaşlar, görüyorsun. Bir tane de ne yaptım? Kalın kenarlı mercek çizdim arkadaşlar. Asal eksenleri çakışıp bakın çizdim. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Şimdi şuradan gelmiş bir asal eksene paralel gelen bir ışın. Arkadaşlar, dolayısıyla gelmiş kalın kenarlı mercekte asal ekseni paralel olarak terk etmiş. Paralel olarak terk etmiş. O zaman diyor ki bu D uzaklığı ince kenarlı merceğin odağına F1 diyorum. Kalın kenarlı merceğin odak noktasına da ne dedim? F2 dedim. Dolayısıyla ışın bu yolu, bu tek renkli ışın. Arkadaşlar o çizdiğim özel ışınların hepsi nedir? Tek renkli ışındır. Çünkü merceklerde değil mi arkadaşlar? Odak uzaklığı ışığın rengine bağlı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu şey D uzaklığı F1 F2 cinsinden nedir diyor. Hemen bakıyorum. Asal eksene paralel gelen ışın.
Evet Sergen. Evet Kübra söyle bakayım. Ha hocam odaktan geçer diyorlar. Doğru. Evet çiziyorum. Bakıyorum. Evet. Doğrultusunu alıyorum arkadaşlar. Normalde ne yapması lazım? Kalın kenarlı mercek olmasaydı benim bu ışığım nereden geçecekti? Buradan geçecekti. F1 diyorum buraya bakın. F1 dedim. Dolayısıyla arkadaşlar dedikten sonra bakıyorum kalın kenarlı mercek var. Ne yapmış? Asal eksene paralel gitmiş. Ha o zaman asal eksene paralel gitmesi için kalın kenarlı mercekte ne diyeceğiz hemen? Ha odaktan geçecekmiş gibi gelen ışın kalın kenarlı mercekte kırıldıktan sonra asal eksene paralel gider. Demek ki bura aynı zamanda kalın kenarlı merceğin odağı. Demek ki ince kenarlı merceğin odağıyla kalın kenarlı merceğin odağı ne arkadaşlar? Çakışık. Ha, o zaman demek ki arkadaşlar burası ne arkadaşlar? Şu uzaklık bir F1. Arkadaşlar şu uzaklık ne? F2. Kalın kenarlı merceğin odağı. Burası. Dolayısıyla D uzaklığı demiş değil mi arkadaşlar? D uzaklığı ne diyorum o zaman? F1 eksi F2 olarak ne yapıyorum arkadaşlar? İfade ediyorum. Tamam mı? Bu özel ışınlar işte bu tip sorularda kullanılır sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane daha soru çözüyorum. Çizdim sevgili arkadaşlar. Kalın kenarlı mercek çizdim. Arkadaşlar bir de ince kenarlı mercek çiziyorum sevgili arkadaşlar. Bakın 3 tane. Dolayısıyla bunları ne yaptım? Çakıştırdım arkadaşlar. Şimdi bakın aldım. Dolayısıyla bir ışın gönderiyorum arkadaşlar. Bakın gönderdim. Buraya 2D diyorum arkadaşlar. Uzaklığı gelmiş. Buradan böyle çiziyorum. Bakın buradan ne yaptım arkadaşlar? Bu şekilde çiziyorum. Bakın şey yaptım. Dolayısıyla buradan da ne yapmış arkadaşlar? Şu uzaklıktan geçmiş. Bakın. Tek renkli bir ışın. Bak şuradan gelmiş. Dolayısıyla 3 ayrı. Bunun odak uzaklığına F1 diyorum. Buna F2 diyorum. Buna F3 diyorum. Şu uzaklıkları da D olarak ifade ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu uzaklıkta ne arkadaşlar? D olarak ifade ettim. Bakın şu uzaklığa da D dedim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Uzak. Burası 2D, D, D, D uzaklıkları şeklinde. Dolayısıyla odak uzaklıkları arasındaki ilişki nedir diyor. 1, 2, 3 nolu aynalar. Bunlar aynı ortamda bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar hemen bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Bak 2D'den gelmiş. Kırıldıktan sonra doğrultusunu alıyorum arkadaşlar. Bakın aldım. Nereden geçiyor? Bak şuraya geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Buraya geçiyor, geliyor. Ha, o zaman hemen ne diyorum arkadaşlar? Bakın.
Demek ki ne yapmış arkadaşlar? Kalın kenarlı mercekte asal eksene paralel gitmiş. Dolayısıyla demek ki o zaman şöyle bir olay var. Değil mi? İnce kenarlı mercekte özel durum hatırlayalım değil mi arkadaşlar? 2D'den geliyor ve 2D'den geçmek istiyor. Kalın kenarlı mercek olmayaydı 2D'den geçecekti. Olduğu için geçemedi. Demek ki o zaman şöyle bir olay. Burası demek ki 2F1. Yani bir numaralı aynamızın merkezi 2F1. O zaman 2F1. Geldik bakın. Buradan D'den geçecekmiş gibi, bak şuradan geçecekmiş gibi geliyor. Ama asal eksene paralel gitmiş. Kalın kenarlı mercekte odaktan geçecekmiş gibi gelen ışın ne yapar? Asal eksene paralel gider. O zaman demek ki D uzaklığı bunun o da. O da bir. O zaman geliyorum bak asal eksene paralel gelen ışın kırıldıktan sonra 3 nolu mercekte ne yapmış? D kadar uzaklıkta asal ekseni kesmiş. Demek ki o zaman buraya 2D. O zaman F1 mercekli odağı ne? D. F2 D mi? O da D'ye eşit oluyor. Çünkü D'den geçecekmiş gibi geliyor. Asal eksene paralel gidiyor. Asal eksene paralel gelen ışın mercekten D uzaklıkta ne yapmış? Asal ekseni kesmiş. Demek ki bu da D. Demek ki bu üç merceğinde ışığın izlediği yola göre sevgili arkadaşlar, demek ki odakları hepsinin nedir arkadaşlar? Eşittir. Dolayısıyla demek 3 merceğimin de odak uzaklıkları neymiş sevgili arkadaşlar? Eşitmiş şeklinde ne yapıyorum? Değerlendiriyorum. Evet, şimdi de bir farklı bir soru çözmek istiyorum arkadaşlar. Bir bak şey yaptık. Bakın. Aldım sevgili arkadaşlar. Çiziyorum. 3 tane kalın kenarlı mercek. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar asal eksen çizdim bakın arkadaşlar. Dolayısıyla bakın. Buna gelen bir ışın arkadaşlar ne yapmış? Bakın. Kırılmış. Arkadaşlar ne yapmış? Bakın. X kadar uzaklıkta asal ekseni kesmiş. Tamam. Tamam arkadaşlar şöyle ayırıyorum. Bakın. Şu arkadaşlar 2 nolu şeye gelen bak. Bu 1 nolu mercek olsun. Bu 2 nolu ve 3 nolu. Ve bunlar mercekler aynı cins maddeden yapılmış diyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar kafamdan böyle direkt şey yaptığım için bazı şeyler eksik olabilir. Bilgiler hoşgörünüze sığınarak şey yapıyorum. Hoş karşılayın gençler. Dolayısıyla bu ışında ne yapmış arkadaşlar? Bakın. Bu şekilde kırılmış ve bakıyorum şuradan geçmiş. Şu uzaklıkta arkadaşlara 2x diyorum. Tamam bak. Hepsi de asal eksene paralel geliyor. Asal eksenler. Bakın. Buna gelen ışın, asal eksene paralel gelen ışın arkadaşlar ne yapmış? Bakın. Şu şekilde ne yapmış? Geçmiş. Dolayısıyla buraya da ne diyorum?
X diyorum. Bakın dolayısıyla bak mercekler aynı. Buraya A ortamı, buraya B ortamı, buraya da C ortamı diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın aynı cins maddeden yapılmış farklı ortamlarda bulunan kalın kenarlı merceklerin asal eksenine paralel gelen ışınların kırıldıktan sonra izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre bu tek renkli ışıkların bu ortamdaki, tamam mı? Üçüne de aynı renk gönderiyorum yani. Onu demek istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu ortamdaki ortamların kırılma indisleri arasındaki ilişki nedir? Işığın bu ortamdaki dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Veya bu ortamdaki ışığın frekansları arasındaki ilişki nedir? Gibi yorum sorularıyla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ifade ederken bakıyorum. Değil mi? Hatırlayalım. Merceklerin odak uzaklığı 4 nicelik önemli değil mi? Bir, merceğin kırılma indisiyle ters orantılıydı değil mi? Ortamın kırılma indisiyle doğru orantılıydı. 3. Küresel saydam cisimlerin eğrilik yarıçaplarına bağlıydı ve bunlarla doğru orantılı. Bir de ışığın rengine bağlıydı değil mi? Bu 4 nicelik. Biz bunların hepsine aynı renk ışın göndermişiz. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bakalım şimdi. Ve bunlar aynı cins maddeden ne yapılmış? Yapılmış. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman ortamın kırılma indisiyle değil mi? Odak uzaklığı doğru orantılı. O zaman bir nolu merceğimizin odak uzaklığı x iken 2 nolu merceğimizin odak uzaklığı ne? 2x. Dolayısıyla 3 nolu merceğimizin odak uzaklığı ne olmuş? X olmuş. Dolayısıyla hemen buradan baktığım zaman üçüncü durumda, üçüncü şekilde arkadaşlar, üçüncü şekilde buraya bakalım gençler. Bak su bardağında su var, yüzünüze dökerim bak ha. Dolayısıyla bakın. 3 nolu cisme baktığımız zaman mercek ne yapmış? Karakter değiştirmiş. Değil mi? Karakter değiştiğine göre demek ki ortamın kırılma indisi merceğin kırılma indisi ne büyük? Demek ki C'nin kırılma indisi en büyük. B ile A'ya odak uzaklığı doğru orantılıydı. Yani 2 nolu durumda ışın daha az kırılmaya uğramış. Yani ortamların kırılma değerleri birbirine daha yakın. O zaman demek ki o zaman B ortamının kırılma indisi A'dan nedir arkadaşlar? Büyüktür. Dolayısıyla hemen sıralayalım. Demek ki kırılma indisi en büyük olan C. Ondan sonra ne arkadaşlar? B ortamının kırılma indisi, kırılma indisi en küçük olan nedir arkadaşlar? A ortamı diye ne yapıyorum arkadaşlar? Sıralıyorum. Dolayısıyla frekans, su dalgalarında falan frekans ortama bağlı değildi değil mi? Işıkta da nedir? Bunların hepsi aynı ışık göndermişiz. A, B, C ortamında ışığın frekansları nedir arkadaşlar?
Eşittir. Dalga boyları sevgili arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar kırılma indisi büyük ortam su dalgalarında sığ ortama karşılık gelir. Az derin. Tamam mı? Kırılma indisi küçük ortam su dalgalarında derin ortama karşılık gelir. Hatırlayın dalga boyunu, değil mi? Derin ortamda dalga boyu daha büyüktü, öyle değil mi? Yani kırılma indisi küçük olan ortamda dalga boyu daha büyük olacak. Yani kırılma indisiyle dalga boyu ters orantılı. O zaman hemen sıralayalım. Demek ki arkadaşlar dalga boyu, C'nin dalga boyu en küçük. Ondan sonra B'nin dalga boyu. Demek ki dalga boyu en büyük ışın nedir? A ortamda şeklinde ne yapıyorum? Sıralıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu da ne? Kırılma indisi arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu ışınlarda, özel ışınlarda sevgili arkadaşlar bu şekilde işlemler yapılarak sonuçlara gidilir. Sonuçlar analiz edilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu şeyinde bu kuralları uygun bir şekilde bilerek derslerimizi çalışalım düzenli bir şekilde, kendimize güvenelim, sağlıcakla kalalım, İzolasyona dikkat edelim. EBA TV'yi dikkatli bir şekilde takip edelim. Sağlıcakla kalın efendim. Her şey gönlünüzce olsun.